Bunu muhakkak üstüne basa basa söylüyorum. Ee, bir saatlik, beş dakikalık fark etmez, bir dakikalık tüm işlem tiplerinize göre bu sistemi kullanabilirsiniz. Bakın uzun vadede kriptoda bir örnek, yüzde on yedilik bir karı tek de bize elimizde koymuş gibi koyabilen bir sistem. Bitcoin'de, altcoin'lerde, Ethereum'da hepsinde çalışma sistemi. Bakın buradan Bitcoin'deki yüzde beşlik düşüşü tahmin etmiş. Buradaki fiyat dönüşünü bizlere göstermiş. Bakın burada yükselişe doğru, tepeye doğru göstermiş. Tekrar düşüş devam etmiş. Aksi bir sinyal verip bizleri bozmamış. İşlemimizi riske sokturmamış. Bu yüzden bu tarz bir sistem tüm piyasalarda, Forex'te, hisse senedinde, kriptoda, e, nerede kullanırsanız kullanın, böyle bir sistem elinizin altında olduğu sürece bu işlemlerin hepsinden muhakkak, e, başarılı çıkacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bu sistemlerle alakalı bilgi almak isterseniz bu bir premium sistem. E, ya niye ücretli, her şey ücretli demeyin. Ücretsiz sistemlerimiz var. Bakın burada açtım, yan sekmede duruyor. Bayram hediyesi olarak sizlere birçok ücretsiz sistem veriyorum. Açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza lütfen tıklayın. Ücretsiz sistemlerin linkini paylaşıyorum. Ya da buradan bir kısmı da burada, e, herkes açık.